Başak'cığım, bir videoda konuşacaklarımız bitmedi. <laughs> İkinci videoyu çekelim istedim. Çünkü gerçekten bu çok önemli bir deneyim ve birçok insanın sonuç çıkarabileceği değerli bir paylaşım.
Hı hı. Doğru. Hı hı.
Onun için devam edelim istedik. Mesela sana bu noktada şeyi sormak istiyorum. Bir, bunu yaşayan bir genç gözünden.
Hı hı.
İlk önce fen lisesine gittin, sonra e, diş hekimliğini kazandın, üçüncü yılı bitirdikten sonra psikolojiye giriş yaptın.
Hı hı. Hı hı.
Çok e, sıra dışı bir hikaye. Yani var tabii ki ama çok fazla değil sayıları.
Hı hı. Tabii ki. Evet, evet.
E, geçen videoda da anlattığın gibi hani toplumun beklentisi, <clears throat> ailenin, okulun, öğretmenlerin, eğitimcilerin e, bu yönde daha çok fen matematik öğrencilerinin daha başarılı olduğu gibi bir algısı var ne yazık ki.
Hı hı. Hı hı. Oldu. Hı hı. Evet, evet, ne yazık.
Oysa ki dediğin gibi hiçbir ilgisi yok. Bu süreci yaşayan biri olarak öğrencilere, ebeveynlere, eğitimcilere ne önerirsin?
Hı hı.
Nasıl bir e, mesaj vermek istersin onlara?
Eee, tabii ki de, eee, en öncelikli durum üniversite sınavından sonra, eee, sıralama geldikten sonra yerleştirme seçme, okul seçme.
Hı hı.
Eee, bu süreç cidden, eee, aslında bence öğrenciye gözükenden daha fazla çok daha fazla stresli olan bir durum. Çünkü sadece biz, yani aile sadece kendi baskısını görüyor, öğretmen sadece kendi baskısını görüyor bu süreçte. İşte eğitimci dedik, eğitimci kendi baskısını görüyor ama öğrenci orada herkesin farklı düşüncelerini gözeterek bir seçim yapmak zorunda kalıyor.
Evet.
Eee, ve tabii burada aslında en arka sırada ne istediğimiz ve bizim ne düşündüğümüz kalıyor ne yazık ki.
Ya da hangi alana ilgimiz, yeteneğimiz var?
Var. Evet ki buna gerçekten bakılmıyor bile. Yani yeteneğimiz ve ilgimiz hangi alan akıldaki en son soru oluyor genellikle. O yüzden tabii o süreçte biraz çocuğu dinlemek, öğrenciyi dinlemek ya da bence hiçbir zaman, eee, çocuğun gerçekten neye, öğrencinin neye eğilimi var bakmak hiçbir zaman için geç değil.
Maalesef. Yetişkin için de baktığında artık çok fazla sayıda yetişkin kariyer değişikliğine gidiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Çünkü ne yazık ki işte en başta verilmesi gereken kararlar verilmiyor.
Evet. Evet.
Gözaltı, yani gözü bakılması gereken şeyler bakılmıyor. O yüzden, eee, o süreçte gerçekten öğrenciye bir söz hakkı tanımak ya da gerçekten ba- başka profesyonellerle görüşmek.
Hı hı.
Yani şu zor değil gerçekten, evet kaynak sıkıntımız var ama, eee, örnek veriyorum me- seçmek istediğin meslekten herhangi biriyle görüşmek ya da farklı fikirler almak aslında çok önemli bu noktada.
Hani e, düşündüğün meslekle ilgili e, küçük bir staj imkanı ya da işte bu mesleğe sahip insanlarla ama farklı insanlarla görüşmek, çok belirgin bir hedefin varsa bunlar fikir verici şeyler olabilir.
Kesinlikle. İnsanlar, evet, evet. Evet, evet. Fikir verici. Evet ve hani biraz da senin kafanda hedef oturtturma ya da işte örnek veriyorum, eee, sonuçta bir yerde ailenin isteği de gerçekten en baskın olan şeylerden bir tanesi.
Hı hı.
Aile isteği, aile baskısı.
Evet.
Orada hani biraz da onun ötesini görebilmene çok yardımcı olabilecek bir şey. Çünkü hani dediğimiz gibi ben ne istiyorum biraz geride kalan bir şey ama somut bir hedef ve somut biri olduğu zaman, somut bir gelecek planımız olduğu zaman belki daha kolay olabilir bu süreç.
İkna etmek.
Evet.
Peki ben bunun altına, temeline kendini tanımayı oturtuyorum.
Hı hı.
Yani öğrencinin fikirlerine kulak verelim, isteklerine.
Hı hı. Evet.
Ama çoğu zaman hani yaptığım bütün çalışmalarda meslek yönelimiyle ilgili e, şunu görüyorum. Çocuk da bunun farkında değil ki. Yani ben kimim? Başta temel soru.
Evet.
Hani bugün artık çok fazla gündemde olan bir konu.
Evet. Hı hı.
Ben kimim? Hangi alanlarda iyiyim?
Hı hı.
Hangi alanlarda gelişmem lazım? Yeteneğim hangi alanda? Gelecek hayalim ne?
Hı hı. Kesinlikle.
Nasıl bir hayat yaşamak istiyorum? Mesela ben çalıştığım her gence istisnasız bu soruları soruyorum. Ve sanki hiç bilmedikleri, o güne kadar hiç tanışmadıkları biriyle ilgili soruyor, soru soruyormuşum gibi davranıyorlar.
Hı hı. Evet. Çünkü ne yazık ki, eee, ortaokul, artık ortaokul ve belki de daha öncesinden bazıları için başlayan bir sınav sürecimiz var. Ve bu sınav süreci aslında tanımakla hiçbir alakası yok.
Evet.
Sadece ders ve sınav ve ha işte bir şekilde, emm, iyi bir not almak, iyi bir yere gelmekle alakalı.
Aynen. İyi bir yerde e, kişiye göre çok değişen bir şey.
Kişiye kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Bana göre iyi, sana göre değilse olsun. Toplum bunu istiyor baskısı.
İstiyor, evet.
Mesela bu son dönemde e, sınav sürecinde koçluk yaptığım tüm çocuklara şunu anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Sınava hazırlık sadece ders çalışılarak yapılmaz.
Hı hı.
Dediğim gibi aslında her şeyin temeline kendini tanımayı koyuyorum.
Kesinlikle.
İlişkilerin temeline, mesleki başarıya, meslek seçimine, üniversiteye çalışma sürecine, her şeyin temeline kendini tanımayı, kendini fark etmeyi koyuyorum.
Hı hı. Evet.
Ve bunun için mesela dün e, önümüzdeki yıl sekizinci sınıfa L G S sınavına girecek bir öğrenciyle bir yaz çalışma planı hazırladık. İçinde mandala da vardı, içinde puzzle da vardı, içinde hareket, yürüyüş de vardı, beslenmeyle ilgili başlıkla, yani bütünsel, hani bugün diyorlar ya fonksiyonel tıp artık çok daha gündemde çünkü insan bedenine bütünsel bakıyor.
Hı hı. Doğru. Hı hı. Evet.
Aynı sınav döneminde de bir tek ders çalışmakla başarıya ulaşacağımız şeyler değil.
Kesinlikle.
Çok haklısın, öğrenciyi duymak bizim bugün en son sıramızda ama öğrenci de kendini bilmiyor. Oradan da geriye gidip onun kendini tanımasına destek sağlayacak uzmanlarla, maalesef bunu yapan okullar varsa da istisnadır, ben bilmiyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hı hı. Hı hı.
Buraya yatırım yapan, öğrencinin ihtiyaçlarına, kendini tanımasına yatırım yapan çok az okul vardır.
Hı hı.
E, madem bunu okullar sunmuyor bu hizmetleri, evet bu alandaki uzmanlarla bir araya gelinmeli.
Kesinlikle.
Peki öğrenciyi dinledik. Ebeveynle ilgili boyutu nasıl anlatırsın?
Ya tabii, eee, benim gözlemlerime dayanarak şunu söyleyebilirim ki bu ebeveyn için de aslında çok stresli bir süreç.
Evet.
Çünkü yani
Ben yaşamış biri olarak biliyorum.
<chuckles> ben yani diğer tarafında kalan bir kişi olarak da sadece ailemi izleyerek. Çünkü, eee, bizimkiler de sonuçta mesela benim sıralamam beklediğimden düşük geldi. Beklediğimden gerçekten düşük geldi.
Hı hı.
Ve yıl boyu yaptığımdan da düşük geldi. Bu annem ve babam üzerinde çok ayrı bir stres ol-, stres oluşturdu. Çünkü hani bir yerde ebeveynlerin de hayalleri oluyor. Onların da hedefleri oluyor ve o, onlar da o hedefleri ve hayalleri değiştirmek veya farklı bir hale sokmak zorunda kalıyorlar.
Kesinlikle.
Mesela benim için bu tıptı, diş hekimliğine çevrildi. Ama hani, e, orada biraz şey göz ardı ediyor gibiyiz. Hani evet, bu sizin için de stresli bir süreç, bu benim için de stresli bir süreç. Hani bunu nasıl kolaylaştırabiliriz, bunu nasıl iyileştirebiliriz?
Harika bir soru. Hı hı.
Ee, ama bunun yerine biz daha çok, e, baskı ve daha çok baskıdan daha çok evet çocuğumuz için ne iyi olabilire bakıyoruz genellikle. Ya da işte, e, evet kesinlikle orada bir, e, bakış açısı değiştirmek gerekiyor kesinlikle.
Ama bize göre ne iyi? Hı hı. Hı hı. Burada bir şey daha eklemek istiyorum. Ben son dönemde gençlerle şunu da çok sık konuşuyorum. İş dünyasının gelişmelerini yakından takip ediyorum, etmeye çalışıyorum. Artık ben şu, şöyle de bakmıyorum e, olaya Başak, ne dersin bilmiyorum. Ee, hani ben bugün psikoloji seçtim ya da diş hekimliği seçtim. Bir ömür bununla geçmeyecek. Yani baktığımızda işte e, yirmi birinci yüzyılla ilgili çok farklı öngörüler var, belirsizlikler çok fazla.
Evet. Hı hı. Evet.
Mesela bir tane araştırma e, okumuştum. E, Profesör Doktor Erhan Erkut'u çok beğenirim. İşte önümüzdeki otuz yılda bireylerin otuz defaya kadar iş değiştirebilme ihtimalinden bahsediyorlar. Çünkü şartlar değiştikçe bir alan kapanıyor, yeni bir alan, bir alan kapanıyor, yeni bir alan.
Evet. Evet.
Şunu diliyorum, ebeveynlerin ve eğitimcilerin bir an önce meslekten çok beceri odaklı çalışmalara yönelmeleri gerekiyor. Çünkü mesela psikolojik sağlamlık dediğin şey yılmazlık deniyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Buna sahipsen eğer esneklik, uyum sağlama becerinde yükseliyor ve bir alandaki becerini başka bir alana hemen uyarlayıp devam edebiliyorsun.
Kesinlikle. Evet.
Mesela pandemi bu örneklerle dolu bir süreç.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ve bence bu umut dolu bir şey açıkçası. Çünkü yani hepimiz, herkeste olan bir, e, sonuçta biz büyüyoruz, biz gelişiyoruz, bakış açılarımız değişiyor.
Ne güzel söyledin.
Ve ne güzel ki kendimizi farklı alanlara adapte edebileceğiz gelecekte.
Evet. Ben bunu söyleyince çocuklar da çok hafifliyor biliyor musun?
Evet.
Hani sanki hayatlarında tek seçim hakları buymuş.
Evet.
Bunu seçtiğinde başka hiçbir yol yokmuş gibi asla böyle bir şeye katılmıyorum, inanmıyorum.
Evet.
Onlar beceri edinmeli, psikolojik sağlamlık edinmeli ve şartlara göre konum alabilecek güçte olmalılar.
Evet.
Peki eğitimcilerle ilgili e, kısmı son olarak söyleyebilir misin?
Eee, eğitimcilerle alakalı da tabii burada farklı bir sürü bakış, eee, farklı bir sürü perspektif var. Yani sonuçta okul baskısı da var aynı anda. Eee, özel hocalarımız da var, özel ders aldıysak.
Hı, dershaneler.
Dershaneler var. E, burada bir sürü farklı baskı var ve, eee, tabii birçok, eee, eğitimci de elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor bu noktada ama ne yazık ki evet, yine kendine göre en iyisini yapmak gerekiyor.
Kendine göre en iyi. <laughs> Yine oraya e, takılıyoruz maalesef.
Evet, <chuckles> ne yazık ki yani çünkü sistemden kaynaklı dediğimiz gibi her zaman Fen ve matematik bölümüne, mühendisliğe, tıpa ve sağlığa daha çok bir baskı ve daha çok eğilim var.
Hı hı.
Daha mutlu oluyor insanlar bunları duyunca. Ee, o yüzden o aslında o bakış açısı değişimi ya da e, bu konuda açıkçası e, tekrar kendime örnek vermek istemem ama şu an hocalarımın, eski öğretmenlerimin yanına gittim. Hocam bakın ben daha mutluyum psikolojide dediğimde cidden daha onların da hani gerçekten mutlu olup bunu e, teşvik ettiklerini görebiliyorum.
Ha.
Ha ne güzel, senin için çok sevindim diyebiliyorlar. Ama işte bunu ben lisede e, yaparken bu çok zorlu bir süreç oluyor. Yani lisede hadi ben tam ben psikoloji istiyorum dediğimde Başak sen fen lisesi öğrencisisin. Daha zorlu oluyor. O yüzden onların da bir bakış açısına yavaş yavaş kazandıklarını düşünüyorum. Yani e, öğrencileri görerek, sistemi görerek, dediğiniz gibi yeni alanları keşfederek değişiyorlar. Ama tabii onlar da öğrencilerin üzerinde büyük bir baskılar yani ne yazık.
Maalesef bu konuda e, hayatının büyük bir bölümünü okulda geçirmiş bir eğitimci olarak en başta eğitimcilerin bir an önce bu alanda kendilerini yenilemeleri gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü onlar okulu, ebeveyni, öğrenciyi yönlendiriyor.
Evet. Etkiliyorlar. Evet.
Bilirkişi onlar sayılıyor genelde.
Evet.
Ee, gene Erhan Erkut'un çok sevdiğim bir cümlesi var. Mesleğin önü açık olmaz, bireyin önü açık olur. Çok inanıyorum, bu çok benimsediğim.
Evet.
Mesela e, artık üniversitelerin eskisi kadar anlam ifade etmedi. Yüzlerce üniversite var, e, yüzlerce niteliksiz eğitim veren yer var.
Evet. Evet.
Yani üniversite okumak da artık eskisi gibi bir anlam taşımıyor ki.
Değil. Evet.
İşte eğitimciler başta bu noktadan çıkıp daha geniş bir açıdan olaya bakabilseler aslında çocuklarımız çok daha mutlu, çok daha başarılı, çok daha verimli.
Evet. Hı hı. Evet.
Ya düşünsene, ben hep o soruyu çok severim. Her insan yeteneği ve ilgisi olduğu alanda bir meslek sahibi olabilseydi dünya nasıl bir yer olurdu sence?
Yani daha mutlu ve daha huzurlu olacak kesinlikle daha.
Evet. Her şey çok daha güzel olurdu bence.
Evet. Evet. Ha, daha da kolay olurdu belki.
Kolay olurdu.
Evet.
Aynen böyle. Tabii ki e, o noktada bireyi merkeze alıp bireye özgü çözümler üretmek e, şu anda en değerli şey bence.
Bakmak. Hı hı. Doğru.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok keyifliydi gerçekten.
Gerçekten çok keyifliydi.
İnşallah yine başka konularla bir araya geliriz.
İnşallah, çok sağ olun.
Sağ ol.